Evet arkadaşlar, İzmir için yola çıkmış bulunmaktayız. Şimdi havaalanına doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar havaalanına gelmiş bulunmaktayım. Şimdi biletlerimi alıp uçağa gideceğim. Öyle bu kısımları çok uzun tutmak istemiyorum çünkü yani uçağa giderken benim ne yapacaksınız? Oradaki olayı anlatacağım size zaten. İlk defa akıllılık edip yanıma açma falan aldım. Ee, içeceğim de zaten var RedBull. Yani ilk defa akıllılık ettim ciddi anlamda. Normalde hep aç aç geliyordum. Buralarda sürünüyordum. Ee, ya da burada yiyordum böyle. Çok olmuyordu öyle. Diyeceğim, yediğim zeytinli poğaçanın zeytinine bakın, böyle zeytin mi gördünüz? Bilin bakayım. Kimi buldum? Merhaba Ali.
Merhabalar.
Şimdi İzmir'e uçacağız. Aynı uçağa denk geldik maalesef. <laughs>
Maalesef ve
Çünkü <laughs> hani der ya, maalesef. Yok yok, Ali ile hep yolculuk yapıyoruz. O yüzden Ali ile yolculuk yapmayı seviyorum, şaka bir yana. Şimdi uçağa doğru ilerliyoruz. Nasıl kızdırdım ama, evet.
YouTube'a mı konuşuyoruz?
Yeter artık, bayağı da bir YouTube'a video atmıyorum.
Geri dönüş videosu mu bu?
Aynen, geri dönüş videosu olsun. Zaten yarışlarımız da bitti.
Çok güzel.
Biraz da buraya yönlenelim değil mi? Biraz da burada şey yapalım. Evet, şimdi bindik ee, uçağa. İzmir için yola çıkıyoruz. Oraya inince görüşmek üzere. Ay çok yorgunum. Ya çok yorgunum. Aslında çok yorgun değilim. Çok uykusuzum. Uçaktan indik, şu an İzmir'deyiz. Şükür. Geldim. Ay, İzmir'in havası çok güzelmiş şu an, onu fark ettim. Bu da odamız. Ayşe ile kalacağız. Allah aşkına bana dedi ki en güzel odayı veriyorum. En güzel oda şehri görüyor. Milletin havuzu mavuzu görüyor. Beni de Allah'ın İzmir'ini görüyor ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bakın burada beni kim buldu?
Merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Burada bile Burak beni buldu artık. Yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Ee,
Şurada kafayı gidelim mi? Yemek yiyelim mi?
nereye gidelim? Aynen.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım, Burak bizi İzmir'i gezdirecek. Ee, beni geldi, yazık aldı şeye kadar, otele kadar geldi. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Burak beni kafesine götürüyor.
Aa, ne yapacak bugün?
Bakalım beni nasıl misafirperverliğini göreceğiz Burak'ın. Allah aşkına Burak. Beni dağın başına mı getirdin? Ne yaptın sen yani? Allah aşkına getirdiği yere bakar mısınız beni gezdireceğim dediği yere? Yani benim otelimin çevresi daha iyiydi. İstanbul'da geliyorsun Sultan Gazi'ye, buraya giden Osman Gazi.
Benim bir sorunum yok.
Niye?
Sorunum yok.
Burası ne böyle?
Bilmiyorum. Öyle.
Var ya buradaki kadın ne kadar cazgır çıktı. Otobüse şeysiz girdim, maskem yoktu. Gitmiş şoföre şikayete. Diyor ki ben seni indirteceğim oradan, ben seni indirteceğim diyor otobüsten. Gitti otobüsün kapılarını açtırttı. Adam bağırıyor inin inin diye, rezil ettiler bizi. Allah'tan hayırsever bir abla maskesi varmış sağ olsun verdi. Kadını asla unutmayı, unutmayacağım.
Kar ol, saydım olsaydım, biraz rüzgar ol, saydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni, sahipsiz mezar ol, saydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni, sahipsiz mezar ol, saydım olsaydım.
Kısa bir konser.
Şu yangında har ol, saydım olsaydım, ağlayıp bizar ol, saydım olsaydım.
Ağlama.
Şu yangında har ol, saydım olsaydım, ağlayıp bizar ol, saydım olsaydım. Belki yaslanırdın bana, bana, simsiyah duvar ol, saydım olsaydım. Belki yaslanırdın bana, bana, simsiyah duvar ol, saydım olsaydım.
Eyeliner'ımı da çektim. Tamam. Hazırlandım. Ee, şimdi üzerime giyineceğim. Ondan sonra da aşağı kahvaltı edeceğiz. Hazırım. Hadi bakalım. Şu an ben kahvaltıya gideceğim için e, hazırlandım. Her şeyimi hazırladım aslında ama yine odaya çıkıp eşyalarımı falan toplayacağım. Çünkü odadan çıkış yapmamız gerekiyor. E, o yüzden öyle bir şey oldu. Hadi bakalım gidelim. Herkese günaydın. Kahvaltıya geldik şimdi. Koşu öncesi kahvaltı yapıyoruz. Ardından yediklerimizi. Hocam hep gülüyorsunuz. Niye? Ne yapayım? Gülmeyeyim mi? <laughs> Günaydın. Evet, şimdi başladık. Toplanma alanında RedBull sporcuları ile toplandık. Şimdi alana doğru ilerliyoruz.
Feel slow, you can still go. Even when there's no hope, You can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain.
Koşamayanlar için koşuyoruz. Ne yapacağız? Wings for Life! Şu an yeni başladığımız için gayet iyi gözüküyorum. O yüzden ilk başlarda böyle başlatmak istedim. Keşke Furkan'ımı getirseydim. Koşun! Saldırın Seferoğulları! Seferoğulları saldırın! Baba!
Bravo.
Bunların hepsi kurgu.
Take the best thoughts and put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain.
Yan çek yan YouTube'a.
Herkese selam arkadaşlar. Ee, şu an Wings for Life'dayız. Koşuyoruz. Kübra'nın kanalı. Kübra nerede? Sayın Sayın
Evet, psikoloğumla birlikte koşma keyfi. Çok iyiyiz.
Benim fotoğraf çekmem olur.
Her türlü motivasyonu veriyor. Koşarken bile yanınızda. Bu sefer size.
Evet ya.
Bu sefer siz bana veriyorsunuz motivasyon.
Böyle bir psikolog, böyle bir psikolog olamaz arkadaşlar. Antrenman esnasında bile bizimle.
Aynen. Araç geliyor. Hayır. Yakalanmamam lazım. Hayır. Anımız yok.
İnanılmaz.
Hocam ya vallahi süpersiniz ya.
Süperiz. Birlikte acayip bir partner olduk bu arada Kübra.
Vallahi hocam. Böyle devam. Tenis falan da oynarız hocam.
Evet, birlikte artık motivasyon.
Aynen, benim de artık elit sporları yapmanın vakti geldi. Taekwondo taekwondo nereye kadar?
Başka spor dalları da.
Biraz tenis falan iyi gider.
Aynen. Yüzde yüz.
Onu görmüyorum lan.
Halkım beni selamlıyor şu an. Teşekkürler arkadaşlar. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok böyle şeylere. Sağ olun arkadaşlar. Ay pardon. Hocanın kafasını ezdim şu an. Arkadaşlar bakın, şehre koşarak izini bırakmak mı? Biliyorsunuz ki benim takımımda olanlar kazandı. Büyük ödül olan Kazakistan'daki koşu yarışına gidecek. Görüyorsunuz böyle bir büyük bir organizasyonda şampiyon olmak da ayrı bir mutluluk. Takımıma teşekkür ederim. Şuradan devam edeyim. İstanbul için yola çıkıyorum. Ee, saat on ellide uçağım. Ee, ondan önce birazcık yemek falan yeriz. Ve ardından e, İstanbul'a geri döneceğim. Çok güzel, çok anlamlı bir yarıştı gerçekten. E, koşamayanlar için koştuk. Herkes e, dünyada her yerde aynı saatte yüzlerce insan koştu bu amaç için. Ve gerçekten de çok güzel. Bu benim üçüncü, e, üçüncü kez gelişimdi bu tarz koşuya. E, yani formatı da çok güzel zaten. O yüzden çok eğleniyorsun. E, yorgunluğuna da değiyor gerçekten. E, herkesi öpüyorum. Görüşmek üzere.